Selamun aleyküm arkadaşlar, ben Övgü. Bugün başlıktan da görmüş olduğunuz gibi I P adresi nasıl gizlenir onu göstereceğim. I P adresi gizlemek zararlı bir şey değildir. Aksine sosyal medyada daha güvenli gezmemizi, hackerlardan daha korunaklı olmamızı sağlar. Daha fazla uzatmadan I P adresi nasıl gizlenir anlatacağım. Ara bölümüne çalıştır yazıyoruz. M M C yazıyoruz buraya gördüğünüz gibi. Tamam. Evet. Buradan dosya, ek bileşen ekle kaldır. Burada I P güvenliği ilkeleri yönetimini bulmamız lazım. Ekle diyoruz. Son diyoruz. Bak gördüğünüz gibi buraya geliyor. Tamam diyoruz. Buradan kapatarak kaydetmemiz lazım. Kapat. Evet. Bunu bir kere yapmanız yeter aslında ama ben daha önce yapmışım. Konsol iki yazalım. Buraya istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. Kaydettiniz ve I P adresiniz gizlendi. Bu kadar basit.